Fırat Üniversitesi tarafından on yedi Mayıs dört Haziran tarihleri arasında Fırat Fest düzenlenecek.
Fırat Üniversitesi'nde bu yıl ilk defa Fırat Fest düzenlenecek. on yedi Mayıs dört Haziran iki bin yirmi iki tarihleri arasında öğrencilerin moral ve motivasyonlarını artırmak ve Elazığ'ın tarihi turistik yerlerini tanıtmak amacıyla Kurumsal İletişim Koordinatörlüğü tarafından gerçekleştirilecek olan Fırat Fest'te çok sayıda etkinlik öğrencilerle buluşacak. Fırat Üniversitesi Kurumsal İletişim Koordinatörlüğü tarafından yapılan açıklamada iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim ve öğretim yılında üniversitemizde eğitim alanında çok sayıda başarı imza attığımız kamuoyu tarafından bilinen bir gerçektir. Bu başarılarda emeği olan öğrencilerimizin moral ve motivasyonlarını artırmak ve Elazığ'ı daha yakından tanıtmak amacıyla Ekim ayından beri devam eden sosyal etkinliklerimizi artırıyoruz. yirmi dört Ocak tarihinde ilimizde meydana gelen deprem ve sonrasındaki pandemi sürecinden dolayı başta öğrencilerimiz olmak üzere gençler sosyal etkinliklerden bir hayli uzak kaldı. Yaklaşık kırk beş bin öğrenciye sahip olan üniversitemizde bu yıl bahar şenlikleri dışında ilk defa Fırat Fest etkinliği düzenlenecektir. Yaklaşık yirmi gün boyunca sürecek olan Fırat Fest kapsamında tarihi ve turistik geziler, Color Fest, konserler, açık hava sineması, gösteriler, söyleşiler, konferanslar ve yarışmalar yapılacaktır. on yedi Mayıs tarihi itibariyle başlayacak olan Fırat Fest kapsamında öğrencilerimiz dört Haziran tarihine kadar çeşitli etkinliklerle buluşacaktır. Etkinliklerin takvimi üniversitemizin resmi sosyal medya hesaplarıyla web sitemizden duyurulacaktır denildi.